Evet arkadaşlar, aşk böyle bir şey. Amcaoğlu bir gösterir misin bize şu güzel aracın ışıklarını? Şurada hemen Fatih Usta'nın da kanalının adı olsa ne güzel olurdu. Evet, seni tebrik ediyorum. Gerçekten muazzam bir şey yapmışsın.
Bak oğlum öyle değil aslında ama onu bağlayan yeter.
Evet. Düşünsün. Kanat bile var yani. Ama ufak tefek teknik arızalar olabiliyor. Şuraya bak ya. Efsane. Vallahi seni tebrik ediyorum. Şunlar da 10 numara.
Yanay. Senin senden aldık da.
He. Bunları destekleyen güç trafoyu bize bir göster. Nereden bunları besliyoruz?
Destek ve köstek diyoruz burada.
Yani bunları aracın aküsünden almamış arkadaşlar. Aracın aküsünden bir işi yok.
Ha, trafo.
Arkaya ya bunu var ya akşam çekmek. Sen bunu akşamleyin çek de güzel bana at videosunu. Evet, trafo burada. iki tane.
Daha şeyi yakmadık.
Şu jel akü bu bundan daha çok dayanacak. Ha bu ikinci el veriyorsa ama bak görürsün bu çok faydalı olacak.
Sinyallerimiz var.
Evet. Bir daha kornasını bir dinleyelim. Kornasını. Adamın götü patlar. Ötü patlar değil de götü patlar. <laughs> Gel anlaşalım. 35 bin lira.
Baba inanmaz, 35 bin lira nedir bunun biliyor musun? Abi bataryası.
Evet.
35 bin lira bataryası.
Buralarda bazı şeyler de yaptık zaten. Ha bunu kim yaptı? Bunu yaptık ama bu olmamış herhalde değil mi?
Yo, olmuş ya.
Sallanıyor sanki orada.
Yok da bu şey değil de döndürüyor onu.
He he. Bir de şu arka tarafta arkadaşlar bunlarda sıkıntı var. Kırılıyor sürekli. Garanti de karşılasa.
Aynen aynen.
Buna çözüm ne yaptın sen? İnternetten aldım bir tane 400-500 liraya.
Aldım 500 liraya taktım. Ama o şeyde oluyor. Kalın tekerlerde olmuyor.
Şeyini bile, sepeti bile ters takmışsın. Niye öyle yapmışsın?
Arkaya yazı yazmak için de.
He.
Kabloları yapabilmek için.
Evet arkadaşlar. Amcaoğlu gerçekten güzel yapmışsın.
Ledler yakmadık. Ha. Ledleri var onun yanlarda.
Onları da inşallah hala güzel Tam tesisat kanat manat yak da bana bir at.
Akşam akşam.
Alem letişik görsün.